Hanımlar beyler, günün ilk yarışmacısıyla masa başında yerimizi aldık. Siz de bizimle yarışmak istiyorsanız ekranda gördüğünüz WhatsApp hattına seslenebilirsiniz. Biz de sizi stüdyoya cart diye davet edebiliriz. Ay ben numarayı göremedim diyenler için tekrar diyorum 0549 743 47 29. Ozan Bey tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neler yapıyorsunuz?
Ankara'dayım.
Evet.
Özel bir eğitim kurumunda psikolog olarak çalışıyorum.
Psikolog olarak çalışıyorsun.
Evet.
Eğitim kurumunda öğrencilere yardımcı oluyorsunuz.
Evet. Öğrencilerle birlikte, evet.
O zaman zaten çocuk, tamam evet, yani yetişkinlerle çalışmıyorsunuz.
Okul psikoloğu. Hayır, yetişkinlerle çalışmıyorum şu an.
Çok güzel. Peki ya nasıl gidiyor iş güç?
Keyifli gidiyor, koşturmacalı gidiyor. Ankara güzel bir şehir.
Severim. Ben de Ankara'da büyüdüm.
Evet, çok güzel.
O yüzden benim de bayıldığım bir kenttir. Ailem hala orada ki yeri gelmişken kendilerini öpüyorum. Ozan Bey peki iş dışında ne yapıyorsunuz?
İş dışında daha çok arkadaşlarımla vakit geçiriyorum.
Evet.
Yani çok yoğun bir hayatım yok Ankara'da. Sakin bir yaşantım var. Nişanlım var. 5 Temmuz'da evleniyorum.
Gerçekten. Aa, hayırlı olsun.
Evet, evet. 5 Temmuz'da Hatay'da beklerim.
Hatay'da.
Evet.
Aa, neden Hatay'da?
Hataylıyım.
Ha, siz aslen Hataylısınız.
Nişanlım da Hataylı. Evet.
Ay ne kadar güzel. İnşallah yolumuz düşerse muhakkak uğrarız Ozan Bey.
Bekleriz. Çok sağ olun.
Peki kelimelerle aranız nasıl?
Kelimelerle yani lisenin başından beri çok ilgiliydim. Bir hocam vardı, Türkçe öğretmenim.
Evet.
Etimoloji sınavları yapıyordu bize. Sosyal Bilimler Lisesi'ndeyken.
Falan.
Evet.
Aa, ne kadar güzel.
Yani 100 üzerinden 26 almıştım sınavda.
Çok iyi, bayağı ilgiliymişsiniz.
<laughs> Sonra bir aşk başladı. Dedim "Aa, öğrenmem gerekiyor bunu."
Nişanlandınız.
<laughs> 5 Temmuz'da.
<laughs> Yok, her şey birbirine karıştı.
<laughs>
<laughs> Evet.
Yani çok ilgiliyim, merak ediyorum. Seviyorum.
Harikulade. Yalnız mı geldiniz?
Yalnız geldim.
Çok iyi. Selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Nişanlıma ve aileme selam gönderiyorum.
Zaten <laughs> biz de selam gönderiyoruz kendilerine.
<laughs> Teşekkürler.
Ne yapalım, başlayalım mı?
Hadi başlayalım.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Avrupa'da soylu kimselerin oturduğu büyük konaklara verilen isim.
Şato. Şato.
Şato doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenliymiş sevgili izleyenler. Buyursunlar. Bir başkasına verilen aşırı eziyet veya sıkıntı.
Harf alayım.
Tamam, verdik bir tane. F.
Cefa.
Cefa doğru cevap. Beş harflerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli tek kelime bakalım. Savaşın bittiğinin bir antlaşmayla ilan edilmesinden sonraki durum. Savaş bitmiş. Yani Ozan Bey.
Barış.
Barış doğru cevap.
Beş harflerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli bir sıfat soracağız bakalım. Yapacak işi olmayan, boş duran kimseler için kullanılan bir tabir.
İşsiz.
Değil. Gibi bir şey. Yani aldık bir tane.
Harf alayım. Harf alayım.
Aldık. <laughs> Boş gezenin boş kalfası.
Aymaz.
Hayır.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. K.
Aylak.
Aylak doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Farsça ve Arapça kökenli bir sözcük köken karmaşası. Buyurun. Aşkta kararsız, değişken ve daldan dala konan anlamında kullanılan bir söz. Semi değil. Oğlum sığmıyor.
Harf alayım.
Tabii. İ.
Bir daha harf alayım.
Tamam. Çelik'in bir şarkısı var.
Hercai.
Hercai doğru cevap. Belki hatırlamazsınız diye de bir endişelendim ama.
Ben 98'liyim yani zor.
98'lisiniz zaten, şaka.
Bugün de doğum günüm. Evet. Evet 6.
Gerçekten mi? Aa, tebrik ederim.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Efendim altı harflerdeyiz hala. Fransızca köken tıptan geliyor. Gelsin bakalım.
Oh, güzel.
Genellikle ilerleyen yaşlarda ortaya çıkan düşünme, hatırlama, karar verme gibi işlevlerde görülen bozukluk.
Türkçesi bunama galiba bunun.
Gibi bir şey, evet tam olarak. Oo.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf.
Demans.
Demans doğru cevap. 7 harflerdeyiz. Mastarla biten bir cevap istiyoruz şimdi de. Bakalım soruya. Bir kimsenin acısını veya sıkıntısını yatıştırmak, teselli etmek.
Harf alayım.
Aldık bir tane. V.
Avutmak.
Avutmak doğru cevap. Avutmak doğru cevabıyla Ozan Bey 3000 puanla gelmiş durumdayız. Yarışmanın tam ortası şu an. Şimdiye kadar 7 harf aldık. Çok fazla diyemeyiz.
Evet.
Yani emniyetli gidiyoruz denilebilir. Umarım bundan sonraki 7 soruda da bu kadarla yetinelim.
Evet, evet.
Keşke hiç almasak. 2 dakika 5 saniyede süremiz var. Bence yolunda gidiyor her şey. Devam ediyorum.
Teşekkürler.
7 harflerle devam ediyoruz efendim. Yapım eki almış Türkçe kökenli bir sözcük sormaya karar vermiş bizim editör. Bakalım nasıl sormuş. Tutum ve davranışlarında uyum olan kimseler için kullanılan mecaz anlamlı bir tabir.
Uyum olan. Harf alabilir miyim?
Tabii efendim. G. Tutum ve davranışlarında uyum yani sizin, hayır, siz mesela ben bir şey söylüyorum ama başka türlü davranıyorum.
Ahenk.
Siz de bunun tam tersisiniz. Bir harf daha alalım.
Bir harf daha alayım. Evet.
Bunun beslenmesi de olur.
<laughs> Bir harf daha alayım.
Deyip hepten kafasını karıştırdık adam.
<laughs> Mastarla bitiyor.
Hayır efendim, alakası yok.
Hayır, bitmiyor.
Ya bir öyle bir böyle.
<laughs> Bir harf daha alayım.
Değil. Ya peki.
<laughs>
Ne?
Dengeli.
Evet. Ne?
Dengeli.
Ne?
Dengeli.
Dengeli doğru cevap. Ha, ilkinde söyledi. Aynen söyledi, sonra tekrar etti. Efendim 8 harflerle devam ediyoruz. 2 harfli mastar almış Türkçe kökenli bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım soruya. Bir şeyi eksikliğinden kurtarma, bakım yaparak eski özelliklerini kazandırma.
Onarmak değil, tadilat.
Ne?
Tadilat.
İşte o gibi bir şey. Ne oluyor tadilatta?
Tamirat.
Hayır.
<laughs>
Öyle bir şey değil. Yani eskiliğinden kurtarma.
Yenilemek.
Evet.
Yenilemek.
Ne?
Yenilemek.
İki harfli mastar.
İki harfli mastar. Yenileme.
Yenileme doğru cevap. Ozan Bey'le çok zor anlaşıyoruz sevgili izleyenler.
Ben çok dağıldım şu an, evet.
Çok dalgınsın.
Çok çok dağıldım, evet.
Normal. Yarışma heyecanı diye umut ediyorum.
<laughs> Çabalıyorum.
<laughs> 8 harflerle devam ediyoruz. Bir özel isim soracağız. Bakalım nasıl soruyoruz. İstanbul'da Avrupa ve Asya kıtalarının yalılarıyla ünlü kıyı şeridine verilen isim.
Harf alayım.
Aldık efendim. Yumuşak G.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Ozan Bey, Avrupa ve Asya kıtalarının yalılarıyla ünlü kıyı şeridi. Şimdi ikisinin birden. Orası ne?
Avrasya. Hayır. Harf alacağım.
Harf alın.
Boğaziçi.
Boğaziçi doğru cevap.
Aa, dağıldım ben ya.
Evet.
Vallahi.
Hiç önemli değil. Gayet iyi. 19 saniyemiz ve 4 tane cevaplamamız gereken soru var.
4 tane kaldı.
Evet.
Tamam.
Artık biraz hızlanacağız.
Hızlanmam gerekiyor, evet.
Fransızca kökenli spordan geliyor.
Tamam.
İki kelime bu.
İki kelime.
Evet. Gelsin bakalım.
Evet.
Averajın diğer ismi.
Hayır.
Ortalama değil.
Spordan geliyor.
Spordan geliyor.
Futbol takip eder misiniz?
Evet, takip ediyorum.
Mesela iki takım aynı şeyde, aynı puandaysa bir şeye bak, averaja bakılır.
Evet.
Averaj nedir?
Puan farkı mı?
Değil ama çok yakın.
Puan farkı.
Basketbolda ne alınır? Puan değil o.
Skor farkı.
Onun Türkçesi ne?
Sayı farkı.
Sayı farkı doğru cevap. Aman be Ozan Bey.
Fransızca kökenli deyince
Fransızca kökenliymiş efendim. Gördünüz mü?
averaj Fransız.
Evet, averaj. Siz cevap da Fransızca kökenli olsun istediniz.
Ben cevabı beklerim. <laughs>
Öyle gelişme. Ama o da Fransızca kökenlidir belki.
Çok perişan haldeyim.
<laughs> Yo, gayet iyi gidiyorsunuz ya. <laughs> Bence. Efendim iki kelime yine istediğimiz cevap iki harfli mastarla bitiyor.
Umarım.
İki harfli mastarla bitiyor.
M, M.
Evet, gelsin bakalım. Çok söz edildiği veya üzerinde yerli yersiz durulduğu için önemini yitirme, önemsizleşme.
Harf alayım.
Süre gidiyor, süre gidiyor.
Harf alayım.
Durdurun artık.
Suyu çıkma.
Suyu çıkma doğru cevap. Harf var mıymış harfe ihtiyacınız? Yani harfli mi bildiniz?
Yok, şu an o şekilde olacak o. Evet.
Emniyetli anla.
İki tane mi kaldı, bir tane mi?
İki tane kaldı. 4 saniye. Soru gelirken harf istiyorsanız alın ve durdurun.
Aynen.
Yoksa son soruyu göremeyeceğiz.
<clears throat> Okeydir.
İki kelime yine istediğimiz cevap. Gelsin efendim soru. 10 harfli. Yavru ağzına yakın pembe ve turuncu arasında bir ton.
Harf alayım, harf alayım.
Ya, yavru ağzına yakın pembe ve turuncu arasında değil efendim.
Rengi. Kiraz rengi mi?
Pembe ve turuncu arasında bir.
Rengi.
Evet, güzel, evet.
Çilek.
Yok.
Pembe, turuncu.
Evet. Yani bir şey gibi bir renk. Yani o şimdi tam işte öyle gibi değil.
Kahverengi değil.
Mesela işte nasıl?
Somon rengi.
Somon rengi doğru cevap. Ozan Bey <laughs> farkındayım, farkındayım.
Çok çabalıyorum. <laughs>
Gayet iyi yapıyorsunuz. Son soruya geldik en nihayetinde.
Şu saatten sonra canım sağ olsun. 7000'i kurtardık.
Aynen ama bunu bilemezsiniz, geride düşebilirsiniz. O yüzden aynen, o yüzden bunu bilseniz iyi olur.
Ah. Tamam. Harf alayım, harf alayım. Evet, tamam.
Aynen. İki kelime yine istediğimiz cevap mastarla bitiyor. Tam istediğiniz gibi <laughs> mecaz anlam soruyoruz.
M, M. Evet, evet. <laughs> Tamam.
Genelde ters gelir mecaz anlam soruları. Bakalım editör bir şey yapmış mı?
Tamam. Hadi bakalım.
Buyursunlar.
Harf alayım, harf alayım.
Mecaz olarak birine ya da bir şeye uğursuz bakışlar atıp zarar vermek anlamına gelen bir söz. Birine ya da bir şeye uğursuz bakışlar atıp zarar vermek.
Gözü değmek.
Gözü değmek doğru cevap. Sizi tebrik ediyorum Ozan Bey. Gerçekten hiç yani ben patlar mıyız acaba diye endişelenirken son soruda
Ben patladım dedim zaten.
7900 puan aldık. Çok emniyetli gittiğimiz için, yoksa 8000'in üstüydü alacağımız puan.
Evet.
Çok tebrik ediyorum. Biri 7900 puanı geçene kadar birincimiz sizsiniz.
Teşekkürler, sağ ol.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkürler.
Rica ederim. <laughs> Hanımlar beyler, Ozan Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz.
<laughs>
Ve ikinci yarışmacımız geliyor.